Bu bölümde maraton adlı paragrafımızın sentence completion, yani cümle tamamlama etkinliğini yapmaya çalışacağız arkadaşlar ve ilk yarım cümlemizle başlıyoruz. Cümlemizin başlangıç kısmı bize boş bırakılıyor ve virgülün sonrasında ise şöyle bir cümlemiz var. Most of which are strains and sprains, ki bunların çoğu e, kas gerilmeleri ve ayak bileği burkulmalarıdır diyor. Şimdi öncelikle bu iki kelimenin anlamlarını yazalım. Kas gerilmesi ya da kasılması anlamına gelen bir isimdir. Sprain ise ayak bileği burkulmasıdır arkadaşlar. Hemen buraya notumuzu düşelim ve devam edelim. Ayak bileği burkulması. Peki şimdi bakın bize diyor ki bunların çoğu. Peki bunların çoğu e, ayak bileği burkulmasıyla e, kas gerilmesi ise hemen cümlemizde şuraya gitmemiz lazım. Bakın paragrafımızda üçüncü satırın sonundayız. Mainly strains and sprains, yani çoğunlukla ya da başlıca ayak bileği burkulmaları ve kas gerilmelerinden bahsediyoruz. Peki cümlenin başlangıcında ne diyor? Most health problems that happen during a marathon race are not very severe. Bir maraton yarışı sırasında meydana gelen çoğu sağlık problemi çok ciddi olmaz diyor. Not very severe. Ki bunların başında da strains and sprains, yani kas gerilmeleri ve ayak bileği burkulmaları yer almakta. O halde cümlemizi şöyle tamamlayabilir miyiz? There may be minor health problems during a marathon race. Bir maraton yarışı sırasında e, küçük çaplı, bakın minor, hemen bu minor'ın e, paragraftaki karşılığını bulalım. Not very severe. Küçük çaplı sağlık problemleri meydana gelebilir. Bu bir olasılıktır ki bunların da çok büyük bir kısmı strain and sprain'den oluşmakta. Peki bu birinci yöntem. İkinci e, yönteme baktığımızda şöyle bir e, yapıyla cümlemizi tamamlayabiliriz. Aynen paragrafta olduğu gibi most health problems that happen during a marathon race are not very severe, most of which are strains and sprains. Aynen burada olduğu gibi bu cümleyi yazabiliriz. Bir maraton yarışı sırasında meydana gelebilecek e, çoğu sağlık problemi not very severe, çok ciddi olmaz ki bunların başında da strain ve sprain gelir dedik. Gelelim ikinci sorumuza. Before starting to train for a race, bir yarış için antrenmanlara başlamadan önce beginners, yani bu işe daha yeni başlayanlar ne yapmalı, buna bakacağız arkadaşlar. Şimdi beginners kelimesini şurada görüyoruz ve bize diyor ki bakın cümlesinde many health experts advise beginners to see doctors before they take up training for a race. Birçok sağlık uzmanı başlangıç seviyesinde olan kişilere şunu tavsiye ediyorlar. Nedir bu tavsiye? To see doctors. Doktora görünmelerini tavsiye ediyorlar. Bir yarış için antrenmanlara başlamadan önce. Buradaki take up phrasal verb'ü bize verilen cümledeki start'la eş anlamlıdır arkadaşlar. Hemen üzerine yazalım. Take up. Peki şimdi gelelim. Beginners, başlangıç seviyesinde olan kişiler ne yapmalı? Beginners are advised to see a doctor. Başlangıç seviyesinde olan kişilere bir doktora görünmeleri tavsiye edilmektedir. Hatta şöyle de yazılabilir bakın. Must see a doctor. Hemen E, burada yazalım bunu. Must see a doctor diye. Çünkü bu cümle net bir şekilde aktif bir cümleyle, yani etken bir cümleyle bu şekilde tamamlanır. Edilgen cümleyle ise e, bu şekilde tamamlanabileceğini söyleyelim. Üçüncü cümlemizdeyiz. It is true that few hobby athletes. Burada bize ifade edilen şudur. Bu işi hobi olarak yapan atletlerin çok küçük bir kısmının yaptığı bir işin doğru olduğunu söylüyor. Peki biz burada neyi biliyoruz arkadaşlar? Bakın. Many hobby athletes. Hemen burada bir işaretleyelim. Bakın, şuradan itibaren okumaya başlıyoruz. Many hobby athletes do not prepare themselves in the right way for a race. Birçok e, bu işi hobi olarak yapan sporcunun çok büyük bir kısmı ya da birçoğu bir yarış için doğru şekilde kendilerini hazırlamazlar diyor. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? It is true that few hobby athletes prepare themselves in the right way for a race. Yani sadece çok az sayıda atlet, hani birçoğu kendisini doğru bir şekilde hazırlamıyorsa çok az sayıda atlet kendisini doğru şekilde bir yarış için hazırlıyordur. Bu cümlenin anlamını çıkarabiliriz. Hatta devamında ne diyor bakın? Getting yourself in good physical shape over a period of months. Yani aylarca süren bir e, sürecin, zamanın ardından kendinizi e, iyi bir fiziksel duruma getirebilmek is not always easy. Her zaman kolay değildir. And requires a lot of self-discipline ve çok fazla öz disiplin gerektirmektedir diyor. Aynen burada bizim verdiğimiz cümleyi destekleyen bir cümle niteliğinde. Geldik dörde. One needs a lot of self-discipline. Şimdi arkadaşlar, az önce self-discipline'i şurada gördük. Buradaki hani üçüncü cümlemizi tamamlarken görmüştük. Self-discipline ne diyor bakın? Bir kişinin e, çok fazla self-discipline'e ihtiyacı vardır. Peki ne için buna ihtiyacı vardır? Kendisini fiziksel anlamda uzun bir sürenin üstüne iyi bir şekilde hazırlama konusunda. Peki o zaman şunu söyleyelim hemen. One needs a lot of self-discipline to put himself in good physical shape over a period of months for a marathon. Yani bir maraton için uzun aylar boyunca süren bir sürecin ardından ya da üstüne bir kişinin öz disiplininin öyle çok olması gerekir ki kendisini iyi bir fiziksel duruma getirebilsin. Getting yourself in good physical shape over a period of months is not always easy. Az önce üçüncü cümlemizi destekleyen bölümde şimdi tam olarak bunu görüyoruz arkadaşlar. Ve kendini iyi bir şekilde iyi bir fiziksel duruma getirmek de requires a lot of self-discipline. Cümlenin sonunda da bunu görüyoruz. Yani require gerektirmek anlamına geliyor. Need ise gerekmek diye çevrilebilir. Bir kişi e, self disipline hem de çok fazla self disipline ihtiyaç duyar. Kendisini bir maraton için aylarca süren bir sürecin ardından iyi bir fiziksel duruma getirebilmesi için. Geldik beşe.
Burada bize boşlukla başlıyor cümle ve devamında bakın ne diyor? Which should be replaced during the race. Yarış sırasında hemen yerini yeni bir şey almalı. Yani aslında burada yeri doldurulmalı diyor arkadaşlar replace ile birlikte. Peki yarış sırasında, özellikle maraton yarışı sırasında biz neyin yerini dolduracaktık? Elbette ki kaybedilen suyun. O halde arkadaşlar şimdi bu cümleyi iki farklı şekilde tamamlayabiliriz. Ancak öncesinde paragrafın son iki üç cümlesini çok iyi anlamak lazım. Bir maraton, yani e, maraton koşucularının karşılaştıkları, bakın face, karşılaşmak, e, karşılaştıkları problemlerin, en büyük problemlerin bir tanesi dehydration. Yani neymiş arkadaşlar? Su kaybıymış. Su kaybını ne olarak veriyor? Not getting enough to drink. Yani yeteri kadar e, sıvının tüketilmemesi olarak veriyor. Hava çok sıcaksa your body can lose up to four liters of fluid through sweating and breathing out air. Eğer hava çok sıcaksa vücudunuz dört litreye kadar, bakın dört litreye kadar sıvı kaybedebilir ve bu sıvı kaybı terleme ve e, nefes alıp verme yoluyla gerçekleşir diyor. Son cümledeyiz. One of the most important tasks for a runner, bir koşucu için yapacağı en önemli görevlerden bir tanesi is to drink enough. Yeteri kadar su içmektir throughout a race. Bir yarış boyunca. Şimdi yerini doldurmamız gereken şey neymiş arkadaşlar? İşte burada görüyoruz ki water aslında. Suyun yerini doldurmamız lazım çünkü çok fazla dehydration gerçekleşiyor. Şimdi hemen cümlemize bakalım. A runner may lose a considerable amount of fluid during a marathon. Yani bir koşucu bir maraton boyunca çok önemli miktarda, considerable amount, çok önemli miktarda sıvıyı kaybedebilir ki bu da bu kaybedilen sıvı arkadaşlar, buradaki fluid e, yarış boyunca yerini, yani yerini doldurmak gerekir bu kaybedilen su, e, suyun. İkinci şekilde şöyle doldurabiliriz. One of the biggest problems that marathon runners face during a race is dehydration. Burada hemen ta şuraya kadar, bakın virgüle kadar olan yeri okuduk. Ee, bir maraton, yani daha doğrusu şöyle, maraton koşucuların e, bir yarış boyunca karşılaştıkları problemlerin en büyük problemlerden bir tanesinin e, su kaybı olduğunu söyledik. Bu, ve bu durumunda e, yarış boyunca yerini e, doldurmak gerektiğini ifade ettik diyelim ve beşinci e, sorumuzu da tamamlamış olduktan sonra e, bir sonraki alıştırmaya geçiyoruz arkadaşlar.